Merhaba. Sabah kalktınız ve o gün için sorularınızı sormak istiyorsunuz. Hayatınızı güzelleştirmek için. Bunlar neler olabilir? İşte pratik çalışmaya başlıyoruz. Mesela ilk sorunuz, bugün evren bana güzel bir şey göster. Artık ne olursa. İkinci sorumuz, iyi ya da kötü bir şey yaşıyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? Bir fark edeceksiniz ki her şey daha güzele doğru gidiyor. Veya bir konu hakkında yargıya veya mutluluğa sahip olabilirsiniz. Eğer mutluluğu seçerseniz hayatınızın güzelleştiğini göreceksiniz. Onun dışında 3 gün boyunca bu kime ait, bu kime ait sorusunu sorun. Bu da ne yapacaktır? Düşüncelerimizin %95'i bize ait değil. Sebebini bulacaksınız ve bilinçle geri göndereceksiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Kime ait? Başka neler mümkün? Sabah akşam hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Deneyin bakalım neler olacak. Görelim.